3 hafta önce sakatım diyerek Fenerbahçe'nin maçında oynamayan bir oyuncu bugün kasıtlı olarak Barış Alper Yılmaz'ı milli futbolcumuzu katletti. Galatasaraylı hadsiz yöneticinin bizim kulübümüzü suçlayıp hedef göstermesi olayda böyle sanki o sakatlayan futbolcuyu Fenerbahçe ile birleştirmeye çalışması ki hepiniz biliyorsunuz hı hı. bu oyuncu geçen sene kendini yere atıp bizi şampiyonluktan etmiş. O oyuncu yeni projeye göre o geçen sene kendi yeni atan oyuncu bu sene Fener maçında kasten oynamamış. Önündeki ve sonundaki maçlarda da yok bu arkadaş yanlış anlama. Sonra da kalkmış. Ee, özellikle kasten bizim talimatımıza sakatlamış. Yani hem bizi de bizim maçta oynamamasına e, bir şike iması yapıyor. Klasik tabii. Sorsan e, konuşmaya gel tabi tabii ortada kimse olmaz. Böyle bir şey at kaç. Vahim duyumlar var. ev e duyum ne? Söyleyen yok eee yolda buluştunuz. Kardeşim buluşulmadı. Bana öyle duyum geldi. Ee, futbolcu sakatladı. E ne oldu? Futbolcu işte e, özellikle yolladılar iması mı yapıyor? E, orada ne yapıyor anlamadım. Ben e, Galatasaray kulübüne sesleniyorum buradan. E, öncelikle yöneticilerinizin e, konuşmaları sizi temsil ediyor. Bugün ben nasıl Fenerbahçe'yi temsil ediyorsam, e, sizin yöneticiniz çirkin bir şekilde Şike imasında bulundu, haberiniz olsun. Belki haberiniz yoktur ya da bunu da çevirirsiniz, onu da bilmiyorum ama yöneticiniz bizimle ilgili Ray Manay konusunda kasten oynamadı Fenerbahçe maçında diyerek bizim şike yaptığımızı ima etti değil mi? En fikir bunda da. Var mı itirazı yok. Peki çok güzel. Peki ben size soruyorum. Hayatınızda böyle arsız bir demeç gördünüz mü? Böyle adi bir suçlama gördünüz mü? Yani bu tip e, afedersiniz soytarılar çıkıp böyle konuşmalar yaptıkça ee, tabii ki Türk futbol kaosuna sürüklenir. Biz haksızlığa isyan ediyoruz. Siz şike yaptınız diyorsunuz. Biz diyoruz ki burada böyle bir problem var. Bakın burada hakem hatası var diyoruz. Siz çık adalet istiyoruz diyoruz. Siz çıkmışsınız. Yalıda buluşuyor diyorsunuz. Yapı var diyorsunuz. abuk sabuk hani kendi dediğimizi bize anlatmaya çalışıyorsunuz. E, tiyatro değil bence artık. iş başka boyuta geçti. Güzel bir Hollywood filmi. Hollywood'un son sahnesi de oyuncum sakatlandı. Suçlu Fenerbahçe. Yani buradan bizi suçlayanlara lanet ediyoruz. Yazıklar olsun diyoruz. Yani bizim için futbolcuların hayatı çok önemli. Onlar için Fenerbahçe futbolcunun hayatı önemli olmayabilir. Biz ölüm tehlikesi atlattığımız zaman geçmiş olsun olmadı. Oyuncumuz sakatlandığı zaman da maşallah güzel güzel paylaşımlar yaptılar. Bunların hepsini tabii ki biliyoruz. Ama bu bizim kendi duruşumuzdan vazgeçeceğimiz anlamına gelmez. Bizim için bütün futbolcular değerlidir. Galatasaraylı futbolcunun da Sonuç itibariyle bizim tepkimiz Galatasaraylı futbolculara bireysel değildir. Ee, tabii ki onların da arasında hatizlik yapanlar var. Mario Icardi de geçmiş olsun sakatlandı. Ali Koç'un formasını giyip pozlar veriyordu hatiz bir şekilde. Ee, yani buradan şunu söylüyorum. Türk futboluna e, bir şekilde çirkinlik bulaştırmak için çaba içindesiniz. Biz adalet istiyoruz ee, ve adil bir sezon olmasını diliyorum. İnşallah adil bir sezonda da kimin ne olduğu görülür diyorum. O zaman görürüz. Ya vallahi, ağır diyorum bir suçlama çünkü. Ben de kendisine ağır bir e, suçlama Kendisi, yapacağım. Yani. Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan e, açık açık da söylüyorum yani. E, insanlar e, birilerinin namusuna dil uzatırken e, hadlerini bilecekler. E, buradan e, şu pozisyon bu pozisyon tamam tartışılır, hakem tartışılır. Sen kimsin bizi öyle futbolcu ayarttık diye suçluyorsun. E, yani üzülerek söylüyorum. İnşallah bu çirkinlikler biter. Bizim rakiple ilgili olan eleştirimize bir bakın. Bir de rakibin bize suçlamalarına bakın. Aradaki kalite farkını göreceksiniz. Ben e, Galatasaraylı yöneticilere sesleniyorum. E, kendi aranızda bence bir toplantı yapıp e, böyle abuk sabuk konuşulan yöneticileri biraz daha geri planda tutun. Türk futbolunu kirletmeyin. Teşekkür ederim.